İşte bugün efsane bir tane oyun buldum. Rick and Morty. Çok iyi bir oyun arkadaşlar kendisi. Efsane arkadaşlar oyun. Şimdi başlasın. Ben durduruyorum. Başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlattım. Bakın başlıyor. Bakın başlıyor arkadaşlar. Şimdi ee, başlasın, biz sonra şey yapalım. Hemen hızlı bir şekilde başlar bence arkadaşlar. Uzun sürmez. İnternette değil arkadaşlar. İnternette değilsiniz. Ben seni biliyorum. İnternette değilsin sen ya. Neyse arkadaşlar interneti açayım ben. Coca-Cola Zero. Ne dediğimi yorumlara sorabilirsiniz. Cevabı yorumlara yazarım ben. Siz sorun ben yazayım yorumlara arkadaşlar. Niye Coca-Cola? Evet. Bu kim? Kafa. Nasıl da? Morty. Böyle Morty mi olur ya? Neyse. Evet arkadaşlar bu oyun çok güzel. İngiliz. Dur. Türkiye. Türkçe var mı? Yok. O yüzden İngilizce. Aralarında en bildiğim dil İngilizce. Bakın. Coca-Cola Zero. Hmm. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları atlayayım. Atlıyorum ben, siz okuyabilirsiniz. Şurayı okuyayım ben. İngilizcesi olanlar için. Ben buraları normalde atlıyorum da siz durdurup yaparsınız. Hep atlıyorum ben. Yüklemenizi öneririm. Mükemmel iyi bir oyun. Çizgi filmi de güzel kendisi. Evet başlıyoruz.
Oh, look at this, another little character over here.
Başladık.
Oh boy, Morty, gotta get him, Morty.
Evet burada öğretiyor.
This just seems really cruel.
Bu adamı ilk yenmemiz lazım arkadaşlar. Sonra yeni modlar falan alacağız arkadaşlar. Bunun serisini yapabilirim.
Bence seri yapalım, en güzel oyunlar diye.
With a Morty that dumb, I don't think you'll ever win a battle.
Bu oyunları serisine koyalım. O özel kuvvet kedileri bayağı bir izlendi arkadaşlar. Bence o güzel bir videoydu. Hadi bakalım başladık. Bir kez burada böyle oynatıyorsunuz.
Wubba lubba dub dub.
Ya bir PlayStation kolu gibi arkadaşlar. Ya Morty bir sus ya. Buraya gelin. A'ya tıklıyorsunuz. Alıyorsunuz bunu. Bir tane bu geldi arkadaşlar. Bunun ne işe yaradığını ben biliyorum. Eskiden oynadım bu oyunu. Yine gidiyor. Bu var. Bunu yakalamamızı istiyorum bizden. Burayı da kapatmış. Bunu yakalayınca burası açılacak arkadaşlar. Gel buraya. Yürü oğlum, ne oldu lan? Hoppa. Şimdi bunu şey yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bununla dövüşmeyeceğiz.
We gotta win this one, Morty. I'm doing the best I can.
Ah, canını indirin arkadaşlar ilk. on beşin altına
I don't want to do this anymore.
on beşin altına düşsün arkadaşlar. Ondan sonra siz gelin Morty Murphy için on beşin altına düşmezse ya olma ihtimali çok az. dört şeyiniz, dört tane Morty'niz olduktan sonra gelmiyor. yirmilerdeyse, on beşin üstündeyse ya da on beşte.
Oh, yeah.
Evet, yine Morty'miz. Şimdi bu da bizim Morty'miz oldu arkadaşlar, bakın. Savaşlarda bunu da kullanabileceğiz. Bakın takip ediyor bizi. Bakın burada şey var. Bir tane keriz adam var ve bu adamı kesin yen yeneceğimizi um umuyorum ben.
What do you think you're doing, buddy?
Keriz arkadaşlar bu.
Rip him apart, Morty.
Mesela taşlar. Burada diyor ki arkadaşlar, taş kağıt makas olayına vardı. Kağıt taşı daha rahat. Yani kağıtlar taşlardan daha güçlü. Taşlar makaslardan daha güçlü. Makaslar kağıtlardan daha güçlü. O anlamda maka yani arkadaşlar kağıtlar taşlara fazla, fazla vuruyor. Taşlar kağıtlara az vuruyor. Taşlar makaslara fazla vuruyor. Makaslar taşlara az vuruyor. Makaslar kağıda fazla vuruyor. Kağıt makaslara az vuruyor.
Ne deyip switch yapacağım. Şimdi geldi arkadaşlar, bu Morty güçlü bu arada.
You can do it, Morty. You just gotta get in there and do it.
Söyleyeyim size. Bakın slam. Biliyorsunuz bayağı bir şey yaptı. Şimdi bizimki taş arkadaşlar. Bu makas olduğu için biz rahat yapıyoruz. Bu koduk bayağı bir geldik. Bakın öldü. Yendik. Yendik, şimdi devam edelim arkadaşlar oyunumuza. Sesim kısık geliyor olabilir ya da değişik.
Hey, loser. Nice try.
Hastayım çünkü.
Go get better, Mortys.
Önceki videoda da söylemiştim. Ha. Tam biz bugün okulda serumu konuştuk.
Grass tastes bad.
Serum geldi arkadaşlar. Arkadaşlar illa böyle yerlere girdiğinizde illa onları öldürmenize gerek yok. Bunlardan mesela kaçsanız da oluyor ya. Onlardan kaçıp buraya gelseniz de oluyor. Zaten arkadaşlar olay bunları öldürmekti. Bunun üstüne gelince bu arada onlar saldırmıyor. Onlara bakıp aya tıklamanız lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle de olabilir. Böyle olabilir. Böyle de olabilir ama çapraz olamaz. Arkadaşlar bunları öldürdükten, öldürdükten sonra zaten burada portal açılıyor. Portaldan geçiyorsunuz. İlla öldürmenize gerek yok onları. Şimdi öldürelim, indirelim. Evet.
Better watch out. This map only has one Rick. Get a Morty as me.
Şimdi o makas seç. Benim bu taştı değil mi? Doğru. Makas değildi, taştı. Şimdi taş olduğu için daha rahat öldürebileceğiz. Dedim adam çok vurdu lan, dokuz vurdu. İyi bir vuruş. Ben de dokuz vurdum. Şimdi bir kere daha vurdum. sekiz vurdum. Bir daha vuruyorum, ölecek. Öldü. Bazen ıskalayabiliyorsunuz arkadaşlar. O ihtimal de var.
Man, you're not gonna win no battles around here, you stupid Rick.
Böyle işte. Rare var. Ondan sonra Epic var. Exotic var. Falan arkadaşlar. Tamam var. Onlara göre onların şeyi var arkadaşlar. Fazla. Ne kadar şey var. Aha, biz buradayız. Şimdi arkadaşlar geldik diyoruz. Çok olsun be ya.
Tamam. Arkadaşlar burada bunlarla dövüştüğünüzde size şey geliyor. Ticket geliyor. O ticketlarla daha fazla morti alabiliyorsunuz. Bir yer var, orada daha fazla morti alıyorsunuz arkadaşlar. Onları yenmeniz lazım o ticket almak için. Onlara e, şey yapamıyor arkadaşlar. Onlara vuramıyoruz. Yani o da böyle girdik. Kaldıramıyorsunuz. Mesela ilk şey için ne kadar belge gerekiyormuş? Belge ile söyleyeceğim size arkadaşlar olduğunu. Burada duruyor. Şu birkaç belge getirin dedi de üç belge galiba. Belge nasıl kazanılıyor arkadaşlar? Zaten ben kazandım. Hani daha demin yuvarlak bir yerde adam öldürdük ya. İşte o yerde adam şey olursa mesela o yerde adam öldürürseniz sonra bölümü tamamlamış oluyorsunuz. Bölümü tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bölümü, tam, bölümü tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bölümü tamamlayınca size belge veriyor. O belge de şunlar. Belgeleri göstereyim hemen. Buradan geliyorsunuz. Belge. Bu, bu torpil savaşının bak belge bu. Farklı halleri de var. Belge işe yarıyor ama. Çok işe yarıyor. Sırada beklemiyoruz ve çok güzel. Sıra yok burada. Canladım. Canlarımız canlı. Şimdi arkadaşlar zaten ki o yere nasıl gitti? Şimdi zaten oradan tarif ediyor. Ve gidiyorsunuz. Ya bir çık şişko adam ya. Ya çıksana. Bakın arkadaşlar buradan geliyorsunuz da varıyorsunuz. Bunu göstereyim size, böyle, böyle, böyle olan yerler var birkaç tane. Buralarda alıyorsunuz o bet bedgeleri onlara verip onlara yeniyorsunuz. Hı hı. Yiyorsunuz buraya tıkıt kazanıyor. Ya, kupon kazanıyorsunuz onlardan. beş kupona bu, on beş kupona bu, kırk kupona da bunu veriyor. Burada değişik değişik mortiler var işte. Galiba yeni gelmiş bunlar. Yeni gelmiş bunlar.
Yeni gelmiş arkadaşlar bunlar. Türkiye Mersi diyor da Türkiye ile alakası yok ya. Türkiye ile alakası yok. Şey, horozun İngilizcesi Türkiye'ymiş. Turkey. Turkish, Turkish, Turkish. Türkiye. Bak, bu da Morty'nin babası. Evet, Morty'nin babası olması lazım. Evet, Jerry Morty'nin babası arkadaşlar.
You know what they say, he who smelt it, telt it. You know what I'm talking about, Morty?
Kaç dakika oldu video? on üç dakika. Arkadaşlar bir de şey var, onu anlatıp videoyu bitireceğim. Neredeydi orası? Craft var. Craft var arkadaşlar. O craft'ı göstermem lazım size. Ha, böyle yerler arkadaşlar. Buradan giriyorsunuz. Mesela bu üç aleti sahip olduğunuzda bunu yapabiliyorsunuz. Bundan craft'a tıklıyorsunuz, alıyorsunuz ve Morty kazanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Portalda bitireceğim. Tam burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.